Yapıyor. Yarıçapı 6 birim olan bir çember çizilerek çemberin merkezinden geçen D doğrusunu çiziniz. Arkadaş şuradan bir hop şöyle bir çember çizdim. Çember çizdikten sonra merkezinden geçen bir doğru çiziyormuşuz. Şöyle merkezinden geçen bir doğru. Evet, D doğrusu çizecekmişiz. Çizdik D doğrusu. Sonra ne diyor? D doğrusuna uzaklığı 4 birim olan K doğrusunu çiziniz. Hop şöyle bir K doğrusunu çiziyorum şimdi. Ve uzaklığı 4 birim. Şuradan şöyle. Merkez kiriş çektik yapalım hatta şöyle. Şurada da iki eş parçaya bölüyor mu burası? Bölüyor. Çünkü kiriş gördük, dayanamam. Merkez kiriş çektik. Sonra D doğrusuna paralel olan ve D doğrusunun uzaklığı 4 birim olan K doğrusunu çiziniz ve K doğrusunun çemberi kestiği noktalar da A ve B olsun. Yani şurası A, şurası da B olsun diyor bize. Sonra A merkezli AB yarıçaplı çemberi çiziniz. Vay vay vay. Arkadaş şunu şöyle bir yukarı almam gerekecek galiba. Aşağı doğru gideceğim. Şuradaki kısım benim için önemli zaten. Bak şimdi. Şimdi A merkezli ve AB yarıçaplı, şu AB yarıçaplı çemberi çizeceğim. Çizeyim o zaman. Şöyle bir çember çizsem. Tam da AB yarıçaplı çemberi çizsem. Şu şekilde oldu mu arkadaşım? Oldu. Böyle bir çember. A merkezli ve B'den geçen AB yarıçaplı diyor değil mi? AB yarıçaplı çemberi çiziniz. Bu çemberin D doğrusunu kestiği noktalar da D doğrusu neredeydi? Hocam D doğrusu bak şuradaydı. D doğrusunu kestiği noktaları yorumlayacağım şimdi. D doğrusunu uzatayım o zaman. Bu kırmızı çemberin D doğrusunu kestiği noktalarda C ile D olsun. Şurası C. Dur. Şurası C. Şöyle yapayım. Burası da D olsun diyor bize. Şimdi bizden CD arasındaki şu uzaklık nedir diye soruluyor. Arkadaş burada bir kırmızı çemberde ne var? Merkez var. Kiriş var. Şu bir kiriş olmadı mı? Oldu. Korkulacak bir soru değil bence. O zaman merkez varsa, kiriş varsa çektik. Kirişi iki eş parçaya bölecek mi? Bölecek. Yani şu ve şu birbirine eşit olacak. Ama bana bir şey yarıçapı 6 olan bir çember. Ha, şu çemberin de siyah çemberin de yarıçapı 6 olarak verilmiş. Bunun yarıçapının 6 olmasını kullanacağım. Buradaki yarıçap 6 mı? 6. Buradaki yarıçapın 6 olması nasıl kullanılacak? Hocam şurada 4 birim uzunluğunu da biliyoruz biz. Şuradaki 4 birim uzunluğunu da biliyoruz. Yarıçap da 6. O zaman ben şuradan şunu şöyle çizecek olursam. Buradan bunu böyle çizecek olursam. Yarıçap 6 ya. En güzel ek çizim çünkü yarıçap. O zaman Pisagor bağıntısından şurası çıkıyor mu? 36'dan 16 çıkar. Hocam şuraya A diyeyim. 6'nın karesi eşittir A'nın karesi artı 4'ün karesi ya. 36'dan 16 çıkar. A kare eşittir 20 yapar. A'yı da buradan 2 kök 5 buluruz. A buradan 2 kök 5 çıktı. Hocam burası da 2 kök 5. Bak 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 olaya bak. A merkezlerinin yarıçapı 4 kök 5 oldu. Bunu kullanacağım. Ben şuradaki bak burası 90. Şunlar birbirine paralel ya. Şurada bir dikdörtgen çıktı mı? Çıktı. Şurası kaç birim? 4 birim. Sonra A merkezlerinin yarıçapı kaç? A merkezlerinin yarıçapı hocam 4 kök 5 çıktı. En etkili silahım yarıçaptı. Al sana yarıçap. 4 kök 5 de burası. Ana Pisagor bağıntısı burada da çıktı. 4 var, 4 kök 5 var. 1 2 kök 5 üçgeninden burası 8 çıkar. O zaman burası da 8 olmak zorunda. Ve benden ne isteniyor? 8 8 16 isteniyor. Cevap böylelikle 16 yaptı CD uzunluğunda. Ya aslında soruya baktığımız zaman karmaşık bir soruymuş gibi ama anahtar kelimeleri